Sen kimsin de böyle bir açıklama yapıyorsun? Senin vasfın ne? Kimsin sen? Sen git tutup Beşiktaş Teknik Direktörü ile ilgili böyle bir açıklama yapıyorsun. Neymiş? Hakemler üzerinde baskı oluşturuyormuşum. Beni her yerde hedef gösteriyorsun. Yani kısacası bu, bunu atın diyorsun hakemlere. Yani bunu burada seminerde o oraları ya seminerde bu hakemlere hocam işte bu sarı kart, bu kırmızı kart. Burada daha şey olabilirsin falan. Bunları anlatmıyorlar mı bunlar, değil mi?
Tabii.
Yani beni nereden muhatap aldın? Senin benimle ne alıp veremediğin var? Benimle ne işin var? Niye başka bir takımın teknik direktörü değil de Beşiktaş? Hedef mi oldum ben şimdi?
Oldu.
Olayım hocam, ben öyle hedef medef. Hiçbir şeyden benim çekindiğim falan yok yani. Hedefsem hedefim, fark etmez. Sorun değil onlar benim için ama bu arkadaşa ben Futbol Federasyonu'na rica ediyorum. Bu arkadaşa haddini bildirin. Bu arkadaşa nereye geldiğini, kimle muhatap olduğunu, ne iş yaptığını bu arkadaşa hatırlatın. Burası kimsenin elini kolunu sallayarak gelip istediğini konuşacağı bir ülke değil. Ya siz bildiremezseniz biz bildiririz yani ona. Beşiktaş camiası ona bildirir. Bizim taraftarımız ona bildirir haddini geldiği zaman bir dahaki sefere. O yüzden Beşiktaş camiasını karşına alamazsın. Hele ne Blomberg mi ne bu? Böyle biri sen hiç alamazsın yani. Yani kimsin sen? Beşiktaş camiasını karşına alacaksın.
Sağlam Bloomberg reklamı yaptı.